Bu en iyi Uluma Bayramı partisi olacak.
Bunu daha iyi hale getirebilecek tek şey Uluma Bayramı hayaletinin ziyaretidir.
Uluma Bayramı hayaleti mi?
Oo evet. Uluma Bayramı hayaleti Uluma Bayramı'nda ortaya çıkar ve komik komik şeyler yapar. Bir hayalet olarak umarım ben de onunla tanışabilirim. <laughs>
Bay Jack tanışmamayı tercih ettiğini söylüyor. Hayaletleri biraz ürkütücü buluyormuş.
Merak etme, bu sadece bir hikaye. Bizim partimizdeki tek ürkütücü şey süslemeler.
Geri kalanını assak iyi olur. Misafirlerimiz her an gelir.
Görünüşe göre Uluma Bayramı partisi veriyorlar.
Eğlenceli görünüyor.
Herkes Evciller Köyü'nde en iyi Uluma Bayramı partisini onların verdiğini söylüyor.
Ama bu yıl değil. Çünkü Evciller Köyü'nün en güzel Uluma Bayramı partisini biz vereceğiz.
Öyle mi?
Ne zaman peki patron?
Siz ayarladığınız anda. Bu akşam herkes onların partisi yerine bizim partimizde olacak. <laughs>
Aa, patron, partimizde kimse yok.
Anlayamıyorum. Partimiz çok eğlenceli. Üstelik postadan gelen bu yarasa süsünü bile astım.
Ne güler yüzlü.
Durun durun, konuklar geliyor. Ha merhaba, hoş geldiniz konuklar.
Biz aslında Köp İnşaat'ın partisini arıyoruz.
Tarihin en eğlenceli partisi olduğunu duyduk. Nerede olduğunu söyleyebilir misiniz?
Elbette. Hemen şurada işte. Teşekkürler.
İyi eğlenceler.
Ya bizimkinden çok daha iyi olan Köp İnşaat'ın partisini nasıl yeneceğiz biz?
Bilmiyorum patron.
Bizimkini daha iyi hale getirebiliriz.
Ya da onlarınkini kötüleştirebiliriz. Eğer Köp İnşaat'ın partisini mahvedersem o zaman herkes bizimkine gelmek zorunda kalır. Miau! <laughs>
Yaşasın, yaşasın.
Evet,
evet. Bu parti ürkünç güzel.
Az sonra çok daha ürkünç olacak ama köpişçiler. Bu kapıyı bu örümcek ağı püskürtücüyle kaplayacağım. Heh, artık kimse bu partiye giremeyecek.
Harika ağ dekorasyonuna bak.
Örümcek köpek geliyor.
Mamalı elma şekeri.
Ay, teşekkürler.
Örümcek kostümüne bayıldım.
Ben de kapıya koyduğunuz örümcek ağlarına bayıldım.
Kapıya hiç örümcek ağı koymadık.
Bunlar nereden geldi?
Biz bakmıyorken biri koymuş olmalı.
Sanırım Uluma Bayramı hayaletiydi.
Uluma Bayramı hayaleti mi?
Gel hayalet hayalet hayalet.
O örümcek ağları işe yaramadı. Ama bu slime makinesinin köpeklerin partisini bozacağı kesin. O kadar kirlenecek ki kimse kalmak istemeyecek. <laughs> Slime zamanı!
Ve bitti.
Ha? <gasps> Vay, şu slime'a bakın.
Çok ürkütücü bu, evet.
Evet.
Ne?
Aa evet.
Slime dans partisi, bayıldım.
Ne? Onu sevmemeleri gerekiyordu. Olamaz.
Tarihin en iyi partisi bu.
Slime'a bayıldık.
Slime mı? Aranızda slime yapan var mı? O zaman kim yaptı?
<gasps> Uluma Bayramı hayaleti.
Ah.
Bunu bir hayaletin yaptığını sanmıyorum. Kesinlikle gizemli bir şeyler oluyor çocuklar.
Ne? Yaptığım her şey köp inşaatı partisini daha da güzelleştiriyor ama ya. Eğer tüm parti eşyalarını alırsam, o zaman partilerini kesmek zorunda kalırlar tabii ki. Miau. <laughs>